Herkese merhaba arkadaşlar. Nana ve Yaman sonunda kurtuldu. İblis İdris ise ait olduğu yere yani cehenneme gitti. Nana ve Yaman hastaneye gitti ve her ikisi de birbirleri için endişelenecek. Nana kolundan yaralı olduğu için saçlarını düzeltmekte zorlanacak. Yaman Nana'nın saçlarını düzeltmesine yardımcı olacak. Yaman'ın hassas noktası bir kadındaki saçlar ve güzel bir kalp. Her ikisi de Nana'da mevcut. İdris ölmeden önce Yaman ve Nana'nın sürekli birbirlerinin hayatını kurtardığını söyledi. Ve İdris Yaman'ın gözlerinin önünde Nana'yı öldürmek istedi. Bu nedenle Yaman Nana'yı hiçbir zaman ihanet ile suçlamayacak. İdris Nedim'i kolundan ve bacağından yaralamıştı. Nedim bunu hak etmişti. Nedim saklanmak için ormana girdi. Nedim eğer Yaman'a ihanet edecekse ormanda kalsın, kesinlikle hiç çıkmasın. Nedim Yaman'ı sırtından bıçaklamasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana hastaneden çıkacak ama nereye gideceğini bilemiyor. Nana Yusuf ve Yaman'dan da ayrılmak istemiyor. Yaman Yusuf'un merak edeceğini söyleyerek Nana'yı konağa götürecek. Aynur Nana'yı karşısında görünce ne yapacağını bilemeyecek. Aynur Nana'dan kurtulmak için yeni kötülük dolu planlar yapmaya elbette başlayacak. Umarım Cengel ileride Aynur'u korumak için Yaman'a ihanet etmez.